Gördüm can soludum, şu gelen bizim patlak, gözlerim patlak gözlü, güzel güzel paspatlak, oğlana öldüm patlak. Ha, kurutacağım, kurutacağım bunu ben çilekim. Kimi kurutuyorsun? Kimi kurutuyorsun bu? El salla. Kimi kurutuyorsun bu? Kurut cansı bol bol kesele. Kimi kuruyor çilek? Benim fosili, fosil değil. Nasıl kurutuyorsun beni? Ben kurumam ki. Ben kurumam ki. Ben Osmanlı torunuyum. Ben vurdum mu çakarım. Ünlü, evet ünlü oluyorum, evet.
Sadece.
Bu gece seni ünlü edeceğim söz. Bu gece beni ünlü edeceğine, bu gece beni Fransa'ya götürsen daha iyi değil mi Mert? Allah uçak biletimi al da beni Fransa'ya götür.
Allah Allah onun yüzüne çalışma, tamam mı?
İşlerden biri, biri konu, konuştu, içeriden biri konuştu. Kayıt, kayıt Saşın Gazi. Amcalara selam söyle. Hangi amcalara? Hangi amcalara? Ah, bu da arkasından kime bakıyorsun ha? Sen arkadan kime bakıyorsun kız? Bir buraya bakıyor, bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor, bir oraya bakıyor. Bir gözü burada, iki gözü orada. Bir gözü burada. Bak, bir Ay, şimdi çırağı. Lan vallahi ne paralar vardı. Cansu, isi iş başlamak, muaisi yollamak, ekonomiye hamoyu, kapatma kız. Körler gibi, ne körler gibi, Matrix'ten ona, Matrix, sen anlamazsın buna. Mert'im, Matrix. Komansi. Komansi ne kız? Komansi. Ben bile çıkardım, kazışkı olmuş. Hmm. Kız niye? Niye kapattın kız? Allah'ım yarabbim ya. Komanzi. Ya komanziyi boş ver. Aç şu patlak gözünü bir tıklayak ya. Güzel, yani, mora baktım ben de moruklaşıyorum da onun için. Can kız olmuş, can kız. Kim can kız olmuş? S K çaycı sinsi, sinsice bakıyordu ondan. S K sancı mı?